Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait tarım arazilerinde üretim başladı. Mansur Yavaş'ın talimatıyla ürünler toplandıktan sonra tek tek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın kırsal kalkınmayı ve tarımsal ekonomiyi desteklemek amacıyla tarım arazilerinin değerlendirilmesi yönündeki talimatı sonrası Gölbaşı Karaoğlan Mahallesi'nde iki yüz elli dönüm alanda sebze, beş yüz dönüm alanda ise patates ekimine başlandı. Ekimi yapılan ürünler hasat zamanı toplanarak ihtiyaç sahibi ailelere ücretsiz dağıtılacak. Kırsal Hizmetler Daire Başkanı Fazıl Köremezli, sözleşmeli üreticilerden alınacak ürünler ile boş ve atıl durumda olan tarım arazilerini değerlendirerek ekim yapmayı sürdüreceklerini söyledi. Köremezli, bu arazilerde biber, salatalık ve domates ürünlerimiz var. Buradan elde ettiğimiz ürünleri toplayarak sosyal yardımlar kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere ulaştıracağız. Belediyeye ait diğer arazilerin analizleri bitmek üzere. İlçelerde bulunan kooperatifler, ziraat odaları ve çiftçilere tohum, gübre, mazot ve ilaç desteği vererek satın alma garantili bir şekilde üretim yapılmasını sağlayacağız dedi. Haberimizi ve bu videodaki emeklerimi faydalı bulduysanız beğeni tıklayabilirseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum.